Şöyle arabaya binelim de gidelim işe. En son Serçe'yle zaten gelmiştim. Gelmemiştim aslında, gittim bir. Akşam bir şey olmuş dükkanda. Sonra işte Audi'yi oraya bıraktım. Serçe'yle geldim ben de. Range Rover'da hiç çıkarmayayım dedim. Direkt Serçe'yle geldim. Serçe öndeydi ya. Direkt atlayıp geldim ya. Vallahi iyi oldu aslında. Dolmuş gitti. Bir tane beyaz bir süt arabası getirdiler. Neyse, dolmuş geri verecekler tabii de. Süt arabasını da aldık. Şöyle Audi'ye çıkacak yer verelim de. Yeter. Dur bakayım. Ben kapanır kapanır. Tabii biraz daha geri. Ağırmasın.
Yalnızsanız, lütfen.
Motoru durdurduk. İnelim arabamızdan. Süt arabası orada duruyor. Süt arabası. 117 bin lira teklif vermişler. Sat gitsin. Ben buna bu fiyata vermem. Vermem. Hayatta vermem. Kaşkay'ı vermeyeceğim. Zarar edersem bile Kaşkay'ı satmayacağım. Satmayacağım. İçimden öyle geldi. 16.500. O işi geç. Geç geç. Geç. Keşke Kaşkay'ı satsaydım. Ben bu kadar zarar edeceğim. Nereden bileyim? Bir daha Nissan almam ya. Bu ne? Kaşkay diyorum, pardon. Nissan GTR almam ben bir daha. Kaşkay ne ya? GTR almam ben bir daha. Mazda'yı da almayacağım. Full Ferrari, Ferrari, Ferrari. Ferrari kazandırıyor bize parayı abi.
Ferrari kazandırıyor şimdi yani. Teklif veren olmuyor ama kazandırıyor mu? Kazandırıyor araba. 35 bin lira, 20 bin lira. Siz inadına mı ya? Lan 39 bin liraya aldım ben Mazda'yı. Dalga mı geçiyorsunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Keşke 130 bin dolara satsaydım Ferrari'yi de. 160 bekliyorum ama. 160-140 bekliyorum ondan en az. Oy. Mazda'yı sat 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 sat, Mazda'dan kurtulduk. Sattım da. İkisinden de kurtuldum. Ferrari'yi de şöyle güzel bir fiyata okutursam çat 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 lat lat bı bı lat lat. Süt arabası, süt satacağım artık. Süt arabamız olduğuna göre. Ama bu nasıl bir modifiyedir ya? Buna hiç bu yakışmış mı? Tofaş mı bu? Doğan mı bu? Bu nedir ya? Ranger bu, süt arabası. Ranger değil ama bilmiyorum ya marka. Ranger'den bu ya. Ranger değil dedim ama Ranger'a benziyor. Süt arabası Ranger hem de. Aynen. Süt arabası Ranger. Çok süt arabası bildiğim bu nedir? Bizim Audi de orada bekliyor. Garibanın gariban. Bunu biraz geri mi alsam lan? Toros. 5 vites. Ha, senden beklediğim teklif bu Ferrari. Biraz kazandır ya. Doğan'la gideceğim ya. Vallahi Doğan'la gideceğim. Hem boyatırım, bir şeyler yaparım. Süs diye aldık bu arabayı da herhalde. Burada duruyor tek. Çan çan çan. Her gün Audi ile gezmek olmaz birazcık. Doğanlarla gezelim be. Tamam. Rengini de değiştireceğim. Bununla süt arabası mı yapsak? Süt arabası yapmışlar. Rengar'ı. Bununla mı süt arabası yapsak? Erdun ama sen de çok yavaş gidiyorsun Mersucuk. Kaç para olmuş burada? İyi iyi. Teknede biriksin. 80 bin dolar verdim ben o tekneye. Zarara sokmayalım ama neyse.
Bir yıl daha çalışması lazım ki o teknenin bana parayı iade etsin. Vallahi ya çok yavaş. Çok çok çok. Hadi hadi hadi. Jantları da hiç güzel değil ya. Hiç beğenmedim. Oy. Ne oy diyorum ben de ya. Bir Ferrari var. 95 bin lira al. Şurada bir anlayalım mı? Bence de.
Yalnızsanız lütfen
Dur. Şöyle bir. Dur dur dur. Abra neyimiz? Mitsubishi'mi direkt alalım mı diyeceğim. Alsak ya kazandırıyor muydu? O kadar araba aldım sana. Neyse al ya. Kazandırır. Şöyle gidelim biz. Modifiye yerimize. Tamam burada yapmayalım.
yalnızsanız lütfen.
Burada yapmayalım, ceza yeriz. Ceza yeriz. Çok kötü ceza yeriz hem de. 40 bin dolar. 40 bin gaime yeriz. Abi tamam, bunlar daha bir tane daha mı modifiye ettirmiş, ne yapmış? Minibüsü de alırız. Sıkıntı değil. Tabi satıyorlar. Hı, tamam. Şimdi şöyle bir kaldıralım. Jantlar geldiğimizde. Bunları alalım. Çünkü başka jant yok.
Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun. Kendime 3 kuruş fazla olsun pardon. Kırmızı sür. Sertifikası kırmızıydı bizim ya. Neyse yapacak bir şey yok. Kırmızı yakışıyordu. Bordo orada. Ne kırmızısı? Bordo bu bordo. Kestirmeden gidelim. Şöyle asfalt bozuk ya. Asfalt yerine içinden gitsem arabanın altını daha iyi vallahi.
Yalnızsanız lütfen.
Böyle yavaştan süzüle süzüle. Ev ne kadar ya? Ev küçük gelmeye başladı vallahi. Garajı çok küçük. Ev küçük değil de garaj çok küçük. Galeriye bunların hepsini koyamam zaten. Galeride de olacak neredeyse. Yol boş mu? Tamam geçelim. Geri geri zaten biz. Şöyle. Tamam.
Yalnızsanız lütfen.
Şöyle geri geri yanaştıralım arabamızı. Tamam. Her şeyini kapatalım. Aküsü bitmesin arabanın. Uf, şimdi bak ne güzel duruyor. 115 bin lira. Saat. 14 bin lira. Hadi sattım gitti hadi. Ben şimdi kâra mı geçtim? Zara yok. 300 bin liraydı değil mi? Yok. 400 vallahi bilmiyorum ya. Param bilsem tamam diyeceğim de. Audi'yi de buradan alalım. Minibüs gelir şimdi buraya.
Dur dur Audi'ci, dur dur. Bak sen de Audi'ci, ben de Audi'ci. Var mısın yarışa? Şöyle tamam.
Yalnızsanız lütfen.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Bay bay.